Tarifimiz için öncesinde genişçe bir yoğurma kabına 2 kilo orta yağlı kıymamızı alıyoruz. Ardından içerisine 150-160 gram kadar sucuk baharatı ilave ediyoruz. Sucuk baharatını aktarlardan çok rahatlıkla bulabileceğiniz gibi açıklama kısmına yazdığım baharat çeşitlerini de bütün marketlerden temin edip kendi karışımınızı kendinize oluşturabilirsiniz. Sıra geldi sarımsaklarımıza. Sarımsaklarımızı döverek ekleyeceğiz. Ama ben şöyle bir sarımsak ezicisiyle hem de sarımsaklarımın kabuklarını soymadan sarımsakları kıymaya ilave edeceğim. Bakın bu şekilde sarımsakları soyma zahmetine girişmeden çok rahatlıkla sarımsakları ezebiliyorsunuz. Ve geriye sadece sarımsağın kabuğu kalıyor. Bu şekilde bütün sarımsaklarımı hızlıca kıymama ilave ediyorum. Eğer elinizde sarımsak ezici yoksa muhakkak bir havanda döverek veya robotunuz varsa robotta incecik kıyarak sarımsakları ilave edebilirsiniz. Evet, bütün sarımsaklarımızı güzelce ezdikten sonra artık sucuğumuzu yoğurmaya başlayabiliriz. İyi bir sucuk, dağılmayan bir sucuk yapmanın en önemli püf noktalarından birisi kıymayı çok güzel bir şekilde yoğurmak. Bunun için biz de kıymamızı bir 10-15 dakika boyunca yumuşacık olana kadar güzelce yoğuracağız. Sucuk yaparken kullandığımız kıymanın çeşidi de önemli. Dana kıyması veya kuzu kıyması ya da ikisini karışık kullanabilirsiniz. Ama muhakkak iki kere çekilmiş orta yağlı kıyma olması sucuğunuzu daha lezzetli, daha güzel bir kıvamda yapacaktır. Bu arada sucuğumuzun tuzunu henüz eklemedik. Şöyle 2 tatlı kaşığı kadar 1 kilo kıymaya 1 tatlı kaşığı gelecek şekilde tuzumuzu da ilave ediyoruz. Ve sucuğumuzu yoğurmaya devam ediyoruz. Evet, sucuğumuzu yeterince yoğurduk. Kıyma ve baharatlar çok güzel özdeşleşti.
Evet, şimdilik burada bırakıyoruz ve sucuğumuzu yaklaşık bir 3-4 saat buzdolabında dinlenmeye bırakıyoruz ki hem biraz kendini çeksin hem de baharatların lezzeti içine daha güzel işlesin. Evet, sucuğumuz buzdolabında yeterince dinlendi. Şimdi sıra geldi şekil vermeye. Sucuğumuzdan şöyle elma büyüklüğünde parçalar koparıyoruz. Ve bu şekilde porsiyonluyoruz. Sucukların büyüklüğünü ve kalınlığını dilediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Benim hazırladığım bu ölçülerle yaklaşık bir market sucuğu kalınlığında sucuklar hazırlayacağız. Evet, sucuklarımızın hepsini eşit şekilde porsiyonladık. Şimdi sıra geldi asıl sucuk şeklini vermeye. Bunun için çok kolay bir yöntemimiz var. Sucuklarımıza şekil vermek için tek ihtiyacımız olan şey bir streç film. Streç filmi öncesinde şöyle açıyoruz. Ve bir ucunu tezgahımıza sabitliyoruz. Ardından hazırladığımız sucuklardan bir parça alıyoruz. Ve elimizle bastıra bastıra hafif oval bir şekil veriyoruz. Bu aşamadan sonra sucuğumuzu streç filme yerleştiriyoruz. Ve şöyle bir ucunu kapatıyoruz. Artık şekil vermeye burada devam edeceğiz. Sucuğumuzu sıkacağız streç filmin içine. Yavaş yavaş bastıra bastıra sarmaya devam ediyoruz. Sardıkça biraz daha bastırmaya, kenarlara doğru açmaya devam ediyoruz. 3-4 kez bu şekilde dolandırdıktan sonra streç filmimizi kesiyoruz. Şöyle biraz yuvarladıktan sonra bakın şu kenar kısımlarını tıpkı bir şeker kağıdı kıvırır gibi sıkıştıra sıkıştıra kıvırıyoruz. Aynı şekilde diğer tarafı da kıvırıyoruz. Kıvırdıkça içe doğru bastırıyoruz ki sucuğumuz sıkılaşsın, şekli iyice sabitlensin. Bu yöntemle bakın gördüğünüz gibi sucuklarımıza çok kolaylıkla şekil veriyoruz. Hadi şimdi hemen bir tane daha deneyelim.
Streç filmimizi tezgahımıza serdik. Üzerine bir parça sucuğu elimizle biraz bastırıp yerleştiriyoruz. Streç filmimizi kapatıyoruz. Ve bu şekilde yavaş yavaş bastıra bastıra sucuğumuzu sıkıca sarıyoruz. Streç filmde 3-4 tur dolandırdıktan sonra hemen kesiyoruz ve uçlarından sıkıştıra sıkıştıra şeker kağıdı gibi kapatıyoruz. Ve bakın sucuğumuz hazır. Evet, sucuklarımızın hepsine şekil verdik. Şimdi bunları buzdolabına atacağız. Daha sonrasında dilediğimiz zaman çıkarıp dilimleyip dilimleyip tüketeceğiz. Evet, sucuklarımız buzdolabında dondular. Peki bunu nasıl kullanacağız? Buzluktan çıkardıktan sonra bir 5-10 dakika kadar sadece bıçak kesebilecek kadar çözdürüyoruz. Tamamen çözdürmüyoruz. Daha sonra şöyle üzerindeki streç filmi şöyle alıyoruz. Tıpkı normal sucukların üzerindeki bağırsağı soyar gibi bakın kolaylıkla soyduk. Ve artık sucuğumuzu dilimlere ayırabiliriz. Bakın gördüğünüz gibi çok rahat dağılmadan dilimlerini ayırabildik. Ve şimdi hemen dilimlediğimiz sucuklarımızı kızdırdığımız tavamıza alıyoruz. Evet, sucuklarımız kızarmaya başladı. Mis gibi kokular gelmeye başladı. Şöyle hemen bir maşa yardımıyla çeviriyorum. Bakın hiç dağılma olmadı.
Çok güzel pişti sucuklarımız. Hemen şöyle yakından da göstereyim. Sonuç gayet başarılı. Hemen şöyle pişenlerden sıcak sıcak. Bir de tadına bakalım. Bu tarifi uyguladığınızda emin olun artık dışarıdan sucuk almak istemeyeceksiniz. Efendim, Mutfak İşleri Müdürü'nden bugünlük de bu kadar. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz beğen tuşuna basarsanız çok mutlu oluruz. Ayrıca tariflerimizden haberdar olmak için Instagram, YouTube ve TikTok kanallarımıza abone olabilir ve bildirimlerinizi açık tutabilirsiniz. Bir sonraki tarifimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, afiyet olsun.